Biz eğer boşanırsak çocuklar gidiyor. Anladın mı? Sen buraya çocuklar için gelmedin mi? Ha ama sen gitmek istiyorsan tamam git. Ama emin ol, inanmayacaksın belki ama benim de canım yanıyor.
Hala suratıma bakarak yalan söylüyorsunuz. Eğer aranızda gerçekten bir şey yoksa bu oyunu bitirin.
Bu benim hayatım, benim kararım ya.
Ama hala bu evde birlikte yaşıyoruz. Ben de sana bunu hatırlatayım.
Ha ama eğer aranızda gerçekten bir şey varsa da evli gibi davranın o zaman.
İnsanları dolandıran bakıcıyla evleneceğin kimin aklına gelirdi? Ama hayat işte sürprizlerle dolu değil mi?
Doğru. Hayatım, sevgilim.
Ya aşkım bir şey söylesen de.
Eğer annenin yerini öğrenmek istiyorsan bırak, karışmayacaksın. Ben de sana annenin kim olduğunu söyleyeceğim.
Ya Çok Seversen yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.
Mutluluktan haber ver dilek taşı.